Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 10. sınıf edebiyat ders çalışmalarımız devam ediyor ve geldik tiyatro ünitesine. Tek bir videoda tiyatro ünitesini bitireceğiz. Her şeye hakim olacağız. Böyle dop dolu bir video bizleri bekliyor. Derse başlamadan önce ufak bir hatırlatma, belki dikkatinizi çekmiştir. Yeni kitaplarım çıktı, denemelerim çıktı. Eğer bir deneme almak istiyorsanız ÖSYM formatında sınavla birebir uyumlu bir şekilde prova yapmak istiyorsanız bu denemeleri sizlere önerebilirim. Linkler videonun açıklama kısmında diyorum. Haydi bakalım 3, 2, 1 videomuz başlasın. Durmayalım, sonuna kadar gidelim ve tiyatro ünitesinin yanına bir tik atalım. Öyleyse ekranımız geldi. Geldi ama benim hemen şöyle bir çayı yudumlamam gerekiyor gençler, kusura bakmayın. Şimdi neler göreceğiz onlardan bahsedeyim. Öncelikle geleneksel tiyatroyu göreceğiz. Sonrasında modern tiyatro. Geleneksel tiyatro ile modern tiyatro arasındaki farkları öğreneceğiz. Ve son olarak da cümle türlerine değineceğiz ve bu ünite videomuzda başarıyla bitmiş olacak. Öyleyse gel hemen geleneksel tiyatro ile başlayalım. Tiyatronun Türk edebiyatındaki gelişimi geleneksel Türk tiyatrosu ve modern tiyatro olmak üzere iki başlıkta incelenmektedir. Kökeni geleneklere dayalı olan göstermelik türlere genel olarak biz geleneksel Türk tiyatrosu diyoruz. Geleneksel Türk tiyatrosu 300-400 yıllık bir geçmişe sahiptir ve arkadaşlar doğaçlama oynanan bir oyundur. Yani sözlü bir geleneğe dayanır. Yazılı bir metin geleneği yoktur geleneksel tiyatroda. Bu gösteriler şarkı, dans ve söz oyunlarıyla desteklenmektedir. Zaten güldürü ağırlıklıdır. Güldürü ön plana çıkar bu oyunlarda ama bununla birlikte şarkıları, dansları, söz oyunlarında biz bolca görmekteyiz ve bazı geleneksel tiyatrolarda da öğüt verici bir yönde bulunmaktadır. Modern tiyatrodan ayrılan en önemli farklarından bir tanesi de modern tiyatroda gördüğümüz sahne, kostüm, dekor ve ışığın olmaması, yani teknik açıdan imkansızlıklar içerisindedir geleneksel Türk tiyatrosu diyoruz ve burada geleneksel Türk tiyatrosunun türlerini görüyoruz. Karagöz, orta oyunu, Meddah, köy seyirlik oyunları. Hadi gel şimdi hepsini yakından tanıyalım. Karagöz diyelim. Bir gölge oyunu olan Karagöz, deriden kesilmiş tasvirlere ışık yansıtmasıyla sahnelenen bir tiyatro çeşididir. Yani deriye çeşitli şekiller çizersiniz. Onu bir perdenin arkasında ışık yardımıyla perdeye yansıtırsınız. Arkada bunu oynatan birisi vardır. Biz buna hayali, hayalbaz adını veririz. Hani arkada ya, perdenin arkasında görünmüyor. O nedenle hayali ya da hayalbaz adını almıştır. Bir de ona yardım eden birisi vardır. Biz buna yardak deriz. Yardak ne yapar? Hayalbaza yardım eder ve bazen de tef çalarak şarkı söylemektedir. Türk halk geleneğinin önemli bir unsuru olan Karagöz oyunu kaynağı hakkında da çeşitli rivayetler vardır. En güçlü rivayet nedir biliyor musunuz gençler? Yani Anadolu'nun her yerinde farklı rivayetler vardır ama böyle ön plana çıkan, hatta filmi yapılan rivayete göre Karagöz'de Hacivat Bursa'da Ulu Cami yapımında çalışan bir inşaat işçisidir.
Bunlar sürekli kendi aralarında atışırlar. Bundan dolayı da diğer işçiler işi bırakıp bunları seyretmeye başlarlar. Böyle eğlenceli bir ortam oluşur. Ama sonuç olarak da iş yavaşlar. İş yavaşladığı için padişah kızar mimara, azarlar. Bu niye böyle der. Mimar da suçu bu iki garibana atar. İkisi de idam edilir. Tabi bu durum büyük bir üzüntüyle karşılanır. Herkesin morali bozulur. Şeyh Küşteri adında bir adam da çıkar. Bu iki ismi bir gölge oyunu halinde oynatmaya başlar. Aralarındaki atışmayı gölgeye, yani sahne oyununa aktarır ve böylelikle bu gelenek başlar. Kim yapıyor bunu? Şeyh Küşteri yapıyor. Bu nedenle bu tiyatro sahnesine Küşteri Meydanı da denilmektedir. Yani bu oyunun piri Şeyh Küşteri'dir diyebiliriz. Karagöz oyunu sözlüdür. Oyun doğaçlama olarak oynanır. Yani hayali herhangi bir yazılı metne bağlı kalmadan tamamen sözlü olarak aklına ne geliyorsa doğaçlama olarak bu oyunu oynatır. Oyun ağırlıklı olarak Karagöz ile Hacivat arasındaki diyaloglardan oluşmaktadır. Güldürü ağırlıklıdır gençler ve en önemli güldürü unsuru Karagöz'ün her şeyi yanlış anlamasına dayanmaktadır. Yani cahildir, bilgisizdir, her şeyi yanlış anlar, sürekli hatalar yapar. Bunun üzerinden de bir güldürü sağlanmış olunur. Karagöz oyuncularına bakacak olursak zaten Karagöz ile Hacivat en başta gelen oyunculardır. Karagöz okumamış, halk ağzıyla konuşan, söylenen birçok sözü, kelimeyi yanlış anlayıp ona ters anlamlar yükleyen kişidir. Bu unsurlar, bu özellikler de güldürü sağlar. Hacivat ise onun tam zıttı olarak öğrenim görmüş, medrese diliyle konuşan, bilimle ilgilenen, görgü kurallarına uyarak çevresini etkileyen bir tiptir. Tiptir diyorum, yani bu davranışları aşırı derecede gösterir hem Karagöz hem de Hacivat. Peki bu kadar mı? Hayır. Bunun dışında Çelebi vardır, Zenne vardır, Tiryaki, Bebe Ruhi, Tuzsuz Deli Bekir, Zeybek, Efe, Külhan Bey, Arap, Yahudi gibi daha birçok tip vardır ve bunlar kendi özelliklerini yine bu oyuna yansıtırlar. Çelebi kimdir? Çelebi böyle takım elbiseyle gezen, elinde bir şemsiyesi, yakışıklı, böyle çapkınlık peşinde koşan tam bir İstanbul beyefendisi, konuşması da İstanbul Türkçesidir. Zenne kadın oyuncudur. Tiryaki ise sarhoştur, adından anlıyoruz. Bebe Ruhi cüce biridir. O da hep kurnazlığıyla ön plana çıkmaya çalışır. Tuzsuz Deli Bekir ise psikopat bir tipi temsil eder. Bu açıdan bakacak olursak Karagöz kişileri Osmanlı toplumunun kültürel özelliklerini gösterir. Yani ne demek istiyorum? Bak, Ermenisi var, Rum'u var, Bolu'su var, Kayserilisi var, Kastamonu'su var, Arnavut'u var vesaire. Her yerden insan var. Yani 1700-1800'lü yıllarda İstanbul'a gidin. İstanbul'da kimi görüyorsanız hepsi bu oyuna yansımıştır. Bu bakımdan da aslında bir nevi İstanbul'u yansıtmaktadır bu oyunlar. Karagöz oyunu 4 bölümden oluşur. Giriş, muhavere, fasıl ve bitiş. Girişte Hacivat sahneye bir semai okuyarak çıkar. Daha sonrasında Karagöz'ü oyuna davet eder. Karagöz oyuna girdikten sonra atışmaya başlarlar. İşte orası da muhavere bölümüdür. Yani ikisinin karşılıklı atıştığı bölüm. Sadece sahnede ikisi vardır. Sonra orası biter. Üçüncü bölüm başlar. Burası da fasıldır. Orada diğer oyuncular da sahneye girer ve asıl oyun orada sergilenir. Ve sonunda da bir bitiş bölümü gelir. Orada Karagöz çeşitli klasik sözlerle oyunu bitirir.
Diyorum ve orta oyununa geldik. Palanga adı verilen yuvarlak bir alanda yazılı olmadan doğaçlama bir şekilde oynanan, içinde dans, müzik, şarkı bulunan geleneksel oyuna biz orta oyunu diyoruz. Neden orta oyunu diyoruz? Çünkü palanga denilen bir ortada oynanıyormuş ya. Daha doğrusu mesela giderler bir düğüne çağırdılar diyelim, bir köşke çağrıldılar diyelim. Orada ortada boş bir alanda seyircilerin tam da ortasında oynanır. Ortada oynandığı için de bu oyuna orta oyunu adı verilmiştir. Orta oyunda dekor olacak sadece iki eşya bulunur gençler. Bir tanesi paravan, bir tanesi de dükkan. O paravana da Yeni Dünya adı verilir. Zaten taşınabilir bir oyun. Yani belli bir sahnesi yoktur. Sabit kalmaz. Dolayısıyla böyle dekorları, sahneleri olabilir mi? Olamaz. Çünkü taşıyamazsın. Basit iki tane dekoru var. Bu da aklınızda bulunsun. Orta oyunu kişileri ve bölümleri bakımından Karagöz oyunuyla büyük bir benzerlik taşır. Adeta Karagöz oyunu sahneye çıkmış, vücut bulmuş halidir. Çünkü oyunun gelişmesi, mantığı, kişileri hep aynıdır. Mesela Karagöz burada kavuklu olur. Hacivat ise burada pişekar olur. Yine aynı özellikleri yansıtır. Karagöz'de nasılsa burada da kavuklu öyledir. Hacivat Karagöz'de nasılsa burada da Pişekar öyledir. Bu bakımdan da oyunun Karagöz'e benzediğini söyleyebiliriz. Hatta bölümleri bile aynıdır gençler. Yine Karagöz gibi güldürüye dayanır ve güldürü unsurları yanlış anlamalara, Kavuklu'nun yanlış anlamasına, şakalara ve nüktelere dayanmaktadır. Yine oyun kişileri, atıyorum Kayserili var, atıyorum Rum var, atıyorum Arap var. Kendi yöresel özelliklerini sergiler ve kendi ağızlarıyla konuşur. Atıyorum Kastamonu kendi ağzıyla konuşur. Kayserili kendi ağzıyla konuşur. Birebir gerçeklik yansıtılmış olunur bu şekilde oyuna. Orta oyunun kişilerine bakacak olursak merkezde iki tane oyuncu görüyoruz. Pişekar ve Kavuklu. Kavuklu okumamış, kelimeleri doğru telaffuz edemeyip sözleri yanlış ve ters anlayan bir tip temsil eder. Tiptir yani. Bu anlamda Kavuklu Karagöz'ün karşılığıdır. Pişekar ise öğrenim görmüş, aydın, görgü kurallarına sahip bir tipi temsil eder. Bu özellikleriyle Hacivat'ın bir karşılığı olarak değerlendirilir. Yine Karagöz'de olduğu gibi burada Zenne, Yahudi, Acem, Kürt, Rumeli, Arnavut, Ermeni, Kayserili, Frenk, Çelebi, Muhacir gibi kişiler de bulunur. Yani aslında bir nevi Karagöz'le aynı diyebiliriz. Bölümler açısından bakacak olursak da mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş olmak üzere 4 bölümden oluşur. Mukaddime giriş demektir zaten. Karagöz'de Hacivat sahneye çıkıyordu ya, burada da Pişekar sahneye çıkıyor. Kavuklu bazen sahnede hazır bekliyor oluyor, bazen de sonradan geliyor. Yine bakın Karagöz'de aynı. Sonra kendi aralarında atışma bölümü başlıyor. Konuşmaları başlıyor. Burası muhavere bölümüdür. O bölüm bittikten sonra bu sefer diğer oyuncular sahneye çıkıyor. Orası da fasıl bölümüdür. Sonunda yine klasik sözlerle oyunu bitiriyorlar. Burası da bitiş bölümüdür. Bakın Karagöz'e ne kadar çok benziyor. Şimdi de Meddah'a geldik. Meddah gençler bugünkü stand-upçının karşılığıdır diyebiliriz. Onlar gibi sahneye çıkarlar tek başlarına. Sahne dediğimde böyle hani kahvehanede masanın üstüne çıkarlar görülebilecek bir yere. Orada çeşitli taklitler, güldürü, hikayeleri anlatır.
Diyoruz ki yüksekçe bir yerde topluluk karşısında taklit, güldürü gibi tekniklere dayanarak hikaye anlatan kişiye biz meddah diyoruz. Meddah yüksek bir yere oturur. Günlük hayattan, efsanelerden, masallardan alıntıladığı hikayeleri güldürü unsurlarıyla aktarır. Bunu yaparken de diyalog, taklit ve kişileştirme gibi tekniklere başvurur. Düşünsenize tek bir kişisiniz. Elinizde sadece bir mendil, değnek ve oturduğunuz bir sandalye var. Ve orada saatlerce insanları güldürebiliyorsunuz. Hikayeler anlatarak, taklitler yaparak. Bu şu demektir. İnanılmaz bir yetenek sahibi olmak gerekiyor meddah için. Yetenek işi diyorum ve köy seyirlik oyunlarına geliyoruz gençler. Geleneksel Türk tiyatrosunun en ilkel ve basit hali olan köy seyirlik oyunları perde, dekor, kostüm, aksesuar olmadan kırsal kesimlerde oynanan bir oyundur. Hani köylerde, beldelerde böyle o bölgenin yetenekli birkaç kişi bir araya gelip oradaki insanları güldürmek için çeşitli taklitler yaparlar ya. İşte biz buna köy seyirlik oyunu diyoruz. Şimdi de modern Türk tiyatrosuna geldik gençler. Dikkatli dinlemeye devam ediyorsun. Tiyatro neydi? Sahnede bir seyirci topluluğu önünde oyuncular tarafından canlandırmak üzere yazılan bir edebi türdü. Anadolu'da modern tiyatrodan önce geleneksel Türk tiyatrosu vardı. Yani Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, köy seyirlik oyunları vardı. Türk edebiyatında Tanzimat dönemiyle birlikte bu iş değişiyor. Tanzimat'la birlikte artık biz modern tiyatroyla tanışıyoruz gençler. Ancak ilerlemesi biraz daha yavaş oluyor. Çünkü tiyatronun gelişmesi için sahnenin yani binanın olması gerekiyor. Oyuncuların olması gerekiyor. Bir hazırlığın olması gerekiyor. Bunlar Tanzimat döneminde yok. Kısıtlı bir ortam var Tanzimat döneminde. Para da yok. Dolayısıyla tiyatronun gelişimi diğer türlere göre daha yavaş oluyor. Cumhuriyet sonrasında böyle tiyatro tam anlamıyla gelişiyor diyebiliriz. Tanzimat döneminde, Servet-i Fünun döneminde, Milli Edebiyat döneminde emekleme aşamasında Türk tiyatrosu, bu aklımızdan çıkmasın. Batılı anlamda yazılan ilk tiyatro örneğimiz İbrahim Şinasi'nin Şair Evlenmesi'dir. Bu oyun modern anlamda ilktir ama Şinasi bu oyunu yazarken geleneksel tiyatrodan da bolca faydalanmıştır. Yani bu oyunda biz aynı zamanda orta oyunun izlerini de görmekteyiz. Çünkü pat diye bir anda geçmişi silemezsin. Eskiden de izler bu oyuna dahil olmuştur. Şinasi eserinde görücü usulü evliliğin sakıncalarını anlatmıştır ki hile yoluyla başkasıyla evlendirilen bir adamın hikayesini anlatır. Yine az önce altını çizdiğim gibi burada geleneksel tiyatronun izleri de söz konusu. Şinasi'den sonra Namık Kemal bu türde Vatan Yahut Silistre adlı bir oyun yazmıştır ve bu oyunun en önemli özelliği sahnelenen ilk Türk tiyatrosu olmasıdır gençler. 1859'da Şair Evlenmesi yazılıyor ama sahnelenecek bir ortam yok, sahne yok, oyuncular yok. Dolayısıyla ilk sahnelenme özelliği Vatan Yahut Silistre için geçerli. Yine bu dönemde yani Tanzimat döneminde Ahmet Vefik Paşa tiyatroda ön plana çıkan bir isimdir. Bak bu dönemde kurumsal bir şey yok. Yani tiyatro bir kulüp halinde, bir ekip halinde ilerlemiyor. Tamamen bireysel çabalarla ilerliyor. Bu bireysel çabayı gösterenlerden bir tanesi Ahmet Vefik Paşa'dır. Kendisi Bursa valisidir. Valilik görevini yaparken Fransız yazar Molière'den çeşitli komedi oyunları Türkçe'ye tercüme eder.
Bir oyuncu kadrosu kurar ve Bursa'daki ilk devlet tiyatro binası olan bugün de kullanılan Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu'nda açar. Bu bakımdan önemli bir isimdir. Yine Tanzimat döneminde Recaizade Mahmut Ekrem çok bilen çok yanılır şeklinde bir oyunu var. Oldukça meşhur. Onun dışında Direktör Ali Bey ve Abdülhak Hamit Tarhan da tiyatro alanında önemli çalışmalar yapmıştır. Ancak Abdülhak Hamit Tarhan'ın yanına bir yıldız bırakalım. Çünkü ÖSYM bunu sordu daha önceden. Kendisi tiyatro metinleri yazmıştır ama bu tiyatro metinlerini oynanmak için değil, okunmak için yazmıştır. Bir de şiir gibi yazmıştır. Yani nazım şekilde bu tiyatrosunu yazmıştır ve bunda da dram türünün etkisi vardır. Romantizm akımından etkilenmiştir. Biliyorum çok bilgi verdim ama ne yapalım gençler, aktarmadan geçmem sıkıntı olabilir diye aklıma gelen her şeyi söylüyorum diyorum. Milli Edebiyat dönemine geliyoruz. Milli Edebiyat döneminde artık biliyorsunuz dilde bir sadeleşme meydana geliyor. Bu dönemin bence en önemli özelliği nedir biliyor musunuz? 1914 yılında bugün İstanbul Şehir Tiyatroları olarak bildiğimiz Darülbedayi Osmani kuruluyor. Darülbedai'nin kurulması önemli. Çünkü ne demiştim? Tanzimat döneminde para yok. İmkansızlıklar içerisinde tiyatro ilerliyor. O yüzden de böyle emekliyor adeta. Yani öyle kalkıp da yürüme aşaması olmuyor Cumhuriyet'e kadar. Ama Milli Edebiyat dönemindeki Darülbedayi önemli. Neden önemli? Çünkü devlet tiyatroya el atıyor. Devlet sahne yapar. Devlet oyuncu kadrosu kurar. Devlet oyuncuları maaşa bağlar. Ama bunu o dönemde yapabilecek özel bir kişi yok. Şahıslar bunu yapamaz. Bu bakımdan Darülbedayi Osmani'nin kurulması önemli gençler. Aynı zamanda Darülbedayi Osmani ile birlikte bu dönemde sanatçı da yetişmiş oluyor. Yani bunu sadece bir tiyatro binası ya da bir tiyatro gösterisi olarak düşünmeyin. Aynı zamanda Darülbedayi sayesinde de oyuncular, yazarlar yetişmiş oluyor diyorum. Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman da yine gençler tiyatroda önemli gelişmeler söz konusu. Mesela 1940 yılında Devlet Konservatuarı Kanunu çıkıyor. 1949 yılında da tiyatro kanunu çıkıyor. Yani tiyatro iyice kurumsallaşıyor. 1950'ye geldiğimiz zaman özel tiyatrolarla artık Türk tiyatrosu daha da ilerliyor. 1960'larda zirveye ulaşıyor Türk tiyatrosu. 1970'lerde de siyasi olaylar nedeniyle tiyatro duruyor diyorum. Ve böylelikle modern tiyatronun şöyle gelişimine göz atmış olduk. Daha detaylı bilgiyi 11 ve 12. sınıfta göreceksiniz. Ama ben burada bitirmiyorum. Aynı zamanda sizlere modern tiyatronun 3 tane türünden bahsedeceğim. Yani trajedi, komedi ve dramdan. Hemen trajediye bakalım. Trajedi konusunu tarihten ve efsanelerden alan, ağırlıklı olarak acıklı olayları konu edinen bir tiyatro çeşididir. İki özelliği var en belirgin. Bir, acıklı olayları işlemesi. İki, konusunu tarih ve mitolojiden almış olması. Bu en belirgin özelliği. Bunun dışında gençler, kahramanlar soylu insanlardır. Öyle sıradan insanlara yer yoktur. Ve de üç birlik kuralına uyar. Üç birlik kuralı neydi? Zamanda, mekanda, olayda birlikte. Çünkü o dönemde her şey kısıtlıydı. Bugünkü tiyatro gibi düşünmeyin. Işık var, dekor var, o arka planda çalışanlar var. Hayır, öyle bir şey yok. Dolayısıyla tek bir olay anlatılır. O olay 24 saat içerisinde geçer ve tek bir mekanda gerçekleşir. Öyle pat diye ışık söner, yeni bir dekor karşımıza çıkmaz, çıkamaz. İşte bu nedenle burada üç birlik kuralı devreye girer.
Yine bu oyun nazım şeklinde yazılır. Belirgin bir özelliğidir diyoruz ve komediye geliyoruz. Komedi nedir? Kişilerin ve toplumların aksayan yönlerini güldürücü ögelerle içe yansıtan bir tiyatro çeşididir. Günlük komik olaylar işlenir bu tiyatroda. Kahramanlar da sıradan kişilerdir. Bak, trajedide soylu insanlar anlatılıyordu ve konular da tarihten, mitolojiden alınıyordu ama burada onun tam tersini biz görmekteyiz. Ortak özelliklerinden bir tanesi üç birlik kuralına uyulması, bir diğeri de nazım şeklinde yazılmasıdır. Bir de trajediden farklı olarak öldürme, yaralama gibi böyle kaba sözlere ya da görüntülere seyirci önünde yer verilir. Yani argo da vardır. Öldürme, yaralama gibi kanlı görüntülerde yine seyircinin önünde gösterilir ama trajedi soylu insanlara yönelik ya, öyle görüntülere çok fazla yer vermez. Yine komedi denildiği zaman aklımıza gelmesi gereken şeylerden bir tanesi şu. 3 farklı konuya ayrılır komediler. Mesela karakter komedisi, töre komedisi ve entrika komedisi. Karakter komedisi şudur. Bir kişi üzerinden, o kişinin hataları, yanlışları üzerinden ilerleyen bir komedi çeşididir. Aynen Karagöz Hacivat oyunda olduğu gibi. Aynen Kavuklu'nun yapmış olduğu gibi. Mesela onlar birer karakter komedisidir. Peki töre komedisi nedir? Töre komedisinde ise toplumsal bir durum ele alınır ve o eleştirilir. Mesela şair evlenmesinde toplumsal bir sorun alınıyordu ele ve o güldürü unsuruyla birlikte okuyucuya ya da daha doğrusu izleyiciye aktarılıyordu. İşte bu töre komedisi. Peki entrika komedisi nedir? O da adından da anlıyoruz. Entrikanın olduğu, dalaverenin olduğu, gizemli olayların olduğu ve sonunda sürprizlerin yapıldığı bir komedi türüdür. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Ders kitabımızda da zaten yer alıyordu diyorum. Ve son olarak geliyoruz dram türüne. Dram, hayatı hem acıklı hem de gülünç yönleriyle bir bütün olarak yansıtmaya amaçlayan bir tiyatro türüdür. Şimdi komedide sadece gülünç olaylar ele alınıyordu. Trajedide ise acıklı olaylar. Daha sonra sanatçılar diyor ki ya bir insan hayatı sadece acıklı olaylardan oluşur mu? Hayır. Sadece komik olaylardan oluşur mu? Hayır. İnsan hayatı bu ikisinin karışımıdır deyip kurallara da karşı çıkıp, bak trajedi ve komedide inanılmaz katı kurallar var. O kuralların dışına çıkamıyorsun. Böyle sanatçı sınırlandırılıyor. Ancak romantizmle birlikte dram ortaya çıkıyor ve tiyatrodaki bu keskin kuralları yıkıyor. Bu da önemli bir gelişme, tiyatronun önünü açıyor dram. Ne gibi özellikleri var? Konular tarihten ya da günlük yaşamdan alınabilir. Hani trajedide tarihten, güldürüde ise günlük olaylardan alınıyordu ya. Dramda ise her ikisinden alınabiliyor. Her kesimden kişi kahraman olarak karşımıza çıkabiliyor. Yani herhangi bir sınırlama yok ve üç birlik kuralı da artık dramda kaldırılıyor. İster düz yazı yaz, ister şiir şeklinde yaz. Yine bu da dramda karşımıza çıkıyor diyorum ve böylelikle tiyatro türlerini de bitirmiş olduk. Şimdi geleneksel tiyatro ile modern tiyatro arasındaki farklara bakacağız. Bunu mutlaka öğren çünkü sınavda öğretmenleriniz buradan soru soracaktır. O yüzden kaçırma, dikkatlice dinle. Haydi bakalım ekranımız değişsin ve diyelim ki geleneksel tiyatro, modern tiyatro farkı. 1. Modern tiyatro yazı bir metne dayanır ancak geleneksel tiyatroda doğaçlama bir işleyiş söz konusudur. Bu en temel farklardan bir tanesidir.
Modern tiyatroda sahne ve dekor vardır ama geleneksel tiyatroda öyle bir şey yoktur. Neresi olursa orada oynanır. Geleneksel tiyatroda sadece güldürü vardır gençler. Ancak modern Türk tiyatrosunda öyle değil. Acıklı olaylar da işlenebilir. Güldürü olaylar da işlenebilir. Böyle bir sınırlama söz konusu değildir. Geleneksel tiyatroda Karagöz, Hacivat, Pişekar gibi tipler vardır ancak modern tiyatroda böyle değildir. Hem tipler hem de karakterler vardır. Bu da yine belirgin farklardan bir tanesi. Bitti mi? Hayır. Geleneksel tiyatro halkın etrafında şekillenirken modern tiyatro aydın bir çevreye hitap etmektedir. Bir diğer farkımız modern tiyatro daha profesyoneldir. Ancak geleneksel tiyatro böyle değildir gençler. Amatör olarak ilerlemektedir. Yine bu maddeyle bağlantılı olarak şunu söyleyebiliriz. Modern tiyatroların hazırlık aşamaları, provaları daha profesyonel bir çalışma gerektirmektedir. Ve son olarak modern tiyatroda ses vardır, ışık düzeni vardır. Yani teknolojik imkanları çok fazladır. Teknik açıdan da gelişmiştir. Ama geleneksel tiyatroda böyle bir durum söz konusu değildir. Buraya kadar geleneksel tiyatroyla modern tiyatro arasındaki farkları sıraladık. Dediğim gibi mutlaka bil. Çünkü öğretmenim bunu soracaktır diyorum. Ve böylelikle tiyatro kısmını tamamladık. Nereye geliyoruz? Cümle türlerine. Hadi bakalım ekranımız değişsin ve cümle çeşitlerine şöyle bir göz atalım. Bunu daha önceki ünitede de anlatmıştım. Hatta ayrı bir videoda çekmiştim. Kanalımda mevcut, zaten birçoğunuz da seyretti. Burada daha böyle özet bir şekilde geçmeye çalışacağım. Yani önemli noktalara değinip geçeceğim. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi cümle çeşitleri kendi içerisinde 4 başka sınıflandırılır. 1. Anlamlarına göre cümleler. 2. Yüklemin türüne göre cümleler. 3. Yüklemin yerine göre cümleler. 4. Yapılarına göre cümleler. Bunlar da kendi içerisinde zaten alt başlıklara ayrılır. Kafamız tam olarak burada karışıyor. Ama ben net bir şekilde anlatacağım. Güzel örnekler vereceğim. Kafanızdaki o soru işaretleri büyük bir oranda kalkmış olacak. Öyleyse anlamlarına göre cümlelere bakalım. Kendi içerisinde olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve ünlem cümlesi olarak ayırabiliriz. Hemen olumlu cümleye bakalım. Ele alınan yargının gerçekleştiği ya da gerçekleşmekte olduğu ya da ileride gerçekleşeceğinin ifade edildiği cümlelere biz olumlu cümle diyoruz. Mesela bak, sonunda beklediğimiz güzel haber bize ulaştı. Haber ulaşmış mı? Ulaşmış. Tamam, bu olumlu cümle. Bu kadar basit. Bir de olumsuz cümle vardır. Cümlede ifade edilen yargının gerçekleşmediğini ya da ileride gerçekleşmeyeceğinin ifade edildiği cümlelere biz olumsuz cümle diyoruz. Mesela bak, verdiğimiz yemek siparişi evimize gelmedi ya da gelmeyecek. Bu olumsuzluk, yani eylem gerçekleşmedi. Buna da olumsuz cümle diyoruz. Burada ek bir bilgi aktarmak istiyorum. Bazen gençler olumlu gibi görünen ama olumsuz olan cümleler olabilir. Ya da tam tersi olumsuz gibi görünüp ama olumlu olan cümleler vardır. Mesela bir tane örnek yazalım. Bunu ne sen ne de ben hak ettik. Şimdi bak, ettik diyor. Olumlu gibi görünüyor ama aslında burada kastedilen olumsuzluk. Yani bunu sen de ben de hak etmiyoruz manası var. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Buna biçimci olumlu, anlamca olumsuz cümle diyoruz. Bunun tam tersi de olabilirdi. Buna da dikkat etmekte fayda var. Şimdi gelelim soru cümlesine. Cevap almak, bilgi edinmek, herhangi bir kuşkuyu gidermek amacıyla oluşturmuş olan cümlelere bir soru cümlesi diyoruz. Bak, Bugün yağmur yağacak mı? Şimdi soru soruyorum karşı tarafa, değil mi? Cevap bekliyorum. Sonunda da soru işaretim var. İşte biz buna soru cümlesi diyoruz ama burada da şöyle bir durum var. Bazen soru gibi görünen ancak soru cümlesi olmayan cümleler olabilir. Biz bunlara sözde soru cümlesi diyoruz. Mesela şu örneğe bakalım. Bu iyiliklerini hiç unutur muyum? Sizce ben soru mu soruyorum? Bu iyiliklerini hiç unutur muyum derken hayır, şunu söylemek istiyorum. Bu iyiliklerini unutmam. Dolayısıyla soru gibi görünüyor ama soru değil. Her ne kadar sonunda soru işareti de olsa biz buna sözde soru cümlesi diyoruz. Bunu da yine unutmamakta fayda var. Hocam ünlem cümlesini niye anlatmıyorsunuz? Onu da anlatalım gençler. Ünlem bildiğiniz gibi anlık duygularımızı, korkularımızı, sevinçlerimizi yansıtan kelimelerdir. Bu tarzda bir cümle olursa buna da ünlem cümlesi diyoruz. Mesela eyvah babamı gördüm. Bak ne bu? Ünlem cümlesi. Of yine sınıfta kaldım. Bak bu nedir? Ünlem cümlesidir, tamam mı? Böyle cümleler görürseniz de buna direkt ünlem cümlesi diyebilirsiniz. Ve şimdi geliyoruz yüklemin türüne göre cümleler. Bu da kendi içerisinde ikiye ayrılır. İsim ve fiil cümlesi. Yani yüklem fiil ise fiil cümlesi, isimse isim cümlesi, bu kadar basit. Mesela örneklerimize bakalım. Rüzgar gitgide artıyordu. Bak artmak fiil mi isim mi? Tabii ki fiil. O zaman biz buna direkt fiil cümlesi diyeceğiz. Yani yükleme bakıyoruz. Yüklem fiil ise fiil cümlesi, isimse isim cümlesi. Mesela bak benim hayatımı değiştiren bir kitaptı. Kitaptı burada yüklem. Peki kitap isim mi fiil mi? Tabii ki isim. O zaman biz buna ne diyeceğiz? İsim cümlesi diyeceğiz diyorum. Ve şimdi geliyoruz yüklemin yerine göre cümlelere. Bu da basit gençler. Eğer yüklem sondaysa kurallı cümle, yüklem sonda değil başka yerdeyse bu devrik cümle, yüklem hiç yoksa cümle eksik kaldıysa da buna eksiltili cümle diyoruz. Nasıl mı? Örneklere bakıyoruz. Dün akşamdan beri odasından çıkmadı. Bak çıkmadı burada yüklem. Peki yüklem nerede? Sonda. Sondaysa biz buna direkt kurallı yani düz cümle diyoruz. Peki bu örnekte olduğu gibi yaz tatilinde buraya gelecek Kenan. Yüklem ne? Gelecek. Bakıyoruz sonda mı? Değil. Sonda değilse Türkçenin dil bilgisi kuralına göre bu devrik cümle olmakta. Bir de şu örneğe bakalım. Sokaklarda bir yerlere yetişme telaşı içinde olan insanlar. Devamı var mı? Devamı yok. Sonra da zaten 3 nokta bırakmışız. Dolayısıyla biz bu tarzdaki cümlelere eksiltili cümle diyoruz. Eksik cümle yani. Çünkü sonu yok, yüklem yok. Yüklem yoksa o cümle olmaz. Olursa da eksiltili cümle olur. Bunu aklımızdan çıkarmayalım diyorum. Ve şimdi geldik yapısına göre cümlelere. Burada birazcık yavaşlayacağım. Neden? Çünkü gençler burası biraz kafamızı karıştırabilir. O yüzden biraz daha sakin gitmeye gayret edeceğim. Şimdi yapısına göre cümleler kendi içerisinde basit, birleşik, sıralı ve bağlı olmak üzere dörde ayrılır ama bunlar da kendi içerisinde ayrılıyor. Kafamız burada karışıyor. Şimdi basit cümlelere bakalım. Tek bir yargıyı, düşünceyi bildiren tek bir yüklemden oluşup içinde herhangi bir fiilimsi, ki bağlacı, s, sa şart kipini barındırmayan cümlelere biz basit cümle diyoruz. Mesela bak, yağmurlu havalarda dışarı çıkmazdı. Çıkmazdı yüklem. Şimdi yüklemi sildim. Yüklem dışında fiile benzeyen, yargı ifade eden başka sözcük var mı? Yok gençler. İşte biz buna basit cümle diyoruz.
Peki böyle olmasaydı ne olurdu? Mesela birleşik cümle olurdu. Ne demek istiyorum? Tek bir yüklemi ve bu yükleme bağlı en az bir yan cümleci bulunan cümlelere birleşik cümle denir. Bu cümleler ya fiilimsilerle böyle olur, ya ki bağlacını alarak böyle olur, ya cümle içerisinde cümle olabilir, ya da s, sa şart kipi olabilir. Ne demek istiyorum? Hemen bakalım. Mesela gençler okula giderken cüzdanı düşürmüştü. Düşürmüştü burada yüklem. Şimdi düşürmüştü dışında bakın yargı ifade eden başka bir sözcük var mı? Var. Okula giderken, bak okula giderken birinci yargımız, cüzdanı düşürmüştü ikinci yargımız. Ama okula giderken tek başına bir cümle oluyor mu? Olmuyor. Giderken aynı zamanda zarf fiil yani fiilimsi var. Eğer cümle içerisinde fiilimsi varsa biz buna girişik birleşik cümle diyoruz gençler. Hemen yazalım. Girişik birleşik cümle sıralı yanlış olmuş. Şimdi ilgi cümlesine bakalım. Bu da iki yargı arasındaki ki bağlacıyla oluşan bir cümle çeşidi. Yani bak ders çalışmıyor, sınıfı geçsin, iki ayrı cümle var. Bu iki cümleyi ne bağlıyor birbirine? Ki bağlıyor. Bir anlam bağlantısıyla. Dolayısıyla buna da biz ilgi cümlesi ya da ki'li birleşik cümle diyoruz. Bir de şartlı birleşik cümle var. Ödevlerini bitirirsen birinci yargımız, oyun oynayabilirsin ikinci yargımız. Bak bu yargı bunun şartına bağlamış. Yani oyun oynayabilirsin ama şartımız ne? Ödevini bitirmen. Dolayısıyla buna da şartlı bileşik cümle diyoruz. Bir diğeri de iç içe girmiş bileşik cümle. Yani cümle içerisinde cümle, bir cümlede alıntı söz varsa biz buna iç içe bileşik cümle diyoruz. Mesela bak Deniz Hoca nokta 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 dedi. Normalde cümlem bu. Ama cümle içerisinde bir tane daha cümle var. Dolayısıyla bu da yine bileşik cümle olmaktadır. Bileşik cümlenin mantığı böyleydi. Ve şimdi geliyoruz sıralı cümleye gençler. Sıralı cümle ise basit ya da bileşik yapılı birden fazla cümlenin birbirine virgülü ya da noktalı virgülle bağlanması sonucu oluşan cümlelerdir. Mesela şöyle bir söz vardı. Veni vidi vici. Yani geldim, gördüm, yendim. Burada kaç tane cümle var? 3 tane var. Geldim, gördüm, yendim. Şimdi bunlar peş peşe mi gerçekleşiyor? Sıralı olarak gerçekleşen eylemler mi? Evet. O zaman ben bunlar arasına neden nokta koyayım ki? Geldim, nokta, gördüm, nokta, yendim. Bak akışkanlık bozuluyor. Dolayısıyla diyorum ki geldim, gördüm, yendim. Yani peş peşe gerçekleştiği için araya nokta koymuyorum. Akışkanlığı bozmuyorum. Bu tarzdaki cümlelere işte sıralı cümle denir. Hemen biz kendi örneğimize bakalım. Okula geldi, sınava girdikten sonra gitti. Bak birinci cümlemiz, görüyor musun? Sınava girdikten sonra gitti ikinci cümlemiz. Bir, iki tane cümle vardı. Hocam bileşik cümlede de iki tane cümle vardı. Hayır, orada iki tane cümle oluşturamazsınız. Orada yan yargı vardı. Yani yan yargı derken neyi kastediyorum? Yargı ifade eden ama tek başına cümle olmayanı ifade ediyorum. Ama burada bakın okula geldi desem cümle oluyor. Sınava girdikten sonra gitti desem cümle oluyor. Bunlar peş peşe gerçekleştiği için de biz buna sıralı cümle diyoruz. Ve son olarak geliyoruz bağlı cümlelere. Aralarında anlam ilgisi bulunan basit ve bileşik cümlelerin bağlaçlarla birbirine bağlanmasıyla oluşan cümlelere biz bağlı cümle diyoruz. Yani az önceki sıralı cümle gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama araya virgül değil, bu sefer bağlaç gelecek. Yani virgül gelirse sıralı, bağlaç gelirse biz buna bağlı cümle diyeceğiz.
Mesela bak, güneş açtı, insanlar sahile koştu. İki tane cümle var. 1, 2. Şimdi iki cümle arasındaki bağlacı gördünüz mü? Gördünüz. Yani şu bağlaç şu iki cümleyi birbirine bağlamış. İşte bu nedenle biz buna bağlı cümle diyoruz. Ve böylelikle bu videomuzun, yani tiyatro ünitesi videomuzun sonuna geldik gençler. Burada sizlere geleneksel tiyatro ile modern tiyatrodan bahsettim. Ve dil bilgisi olarak da cümle türlerini aktardık. Bir kez daha örneklerle cümle çeşitlerini hatırlamış olduk. Daha detaylı, daha sakin bir anlatım istiyorsanız da yine kanalıma mevcut zaten cümle türleri, cümle çeşitleri Deniz Hoca yazarsanız çıkacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Bana buraya kadar katlandığınız için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone oluyorsunuz ve düşüncelerinizi yorum olarak benimle paylaşıyorsunuz ki düşünceleriniz olumlu olumsuz fark etmez, benim için son derece önemli. Bunları sizden bekliyorum. Ben sonraki videoya geçiyorum, hazırlık yapıyorum. Sizler de bu konuyu iyice öğrendikten sonra bundan sonraki ünite için kanalıma gelmeyi unutmayın. Hadi çok fazla beni bekletmeyin. Şimdilik kendine iyi bak. Hoşça kal. Sevgiyle kal.